Züleyhan Asgül ben, Muhammed Ardıl Asgül'ün annesiyim. Uzun süredir çalıştığım için çocuğuma annem bakıyordu. Uzun bir süre bırakabileceğim bir kreş aradım. Bir süredir Mavi Pembe Anaokulu'na geliyor Ardıl. Kendini çok daha iyi net ifade ettiğini gördüm. Olaylar arasında bağ kurması güçlendi. Soru sorma yeteneği güçlendi. Çok daha aktif bir çocuk oldu. Ardıl okula çok severek geliyor. Bunu şuradan anlıyorum. Öğretmenleriyle birlikte kurduğu güvenli bağlanmadan ve her gün okulda acaba farklı hangi aktiviteler olacak merakıyla okula çok severek ve isteyerek geliyor. Ardıl burada aldığı eğitimlerden yüzme dersinde kendini çok güzel geliştirdi. İngilizce olarak da renkleri, biz Türkçesini söyleyince direkt kendisi İngilizceyi söylüyor. Hatta goodbye falan kelimeleri ekliyor. İngilizcesini de çok güzel geliştirdi. Okul gibi değil de daha çok böyle ev gibi zaten aile yapısı olduğu için çocuğumun buraya okula değil, böyle bir resmi bir yere değil de zaten evinden çıkıp ikinci evine gidiyor gibi gelmesi. Gerçekten gönlüme sinen, içime sinen huzurla, gönül rahatlığıyla bırakabildiğim Mavi Pembe ailesine çok teşekkür ediyorum.